Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fikrimühim'den gelen kargomla anlatacağım. Daha önce Fikrimühim'den bana zaten bir kargo gelmişti geçen ay. Nescafe ile ilgili. Güzeldi. Bu ay yine bana bir anket gönderdiler. Breathe Right ile ilgili. Ben o anketi cevapladım. Daha sonra da bana katılım onayı gönderdiler. Katıldım ve bugün ortalama 5 gün sonra falan bu kutu geldi. Breathe Right'ın lavantalı burun bandı. Kış aylarında zaten benim burnum çok tıkalıyor geceleri. Bir de astımım olduğu için rahat nefes almakta zorlanıyorum. Ayrıca lavantayı da çok sevdiğim için bu ankete katılmak istedim. Böyle bir kutuda şöyle göstereyim. Kutusu güzel. Bir tane göz bandı geldi. Breathe Right'ın. İçinden bir tane böyle bir tanıtım yazısı çıkıyor. Daha sonra Breathe Right'ın kendi kataloğu var. Breathe Right 138'e kadar daha rahat nefes şimdi lavanta kokusuyla. Ben lavanta kokusunu çok seviyorum. Zaten yastığımın altında da bir tane lavanta kesesi var. Daha önce duymuştum çünkü lavantanın uyku için çok iyi olduğunu. O yüzden bunu denemek istiyordum. Breathe Right lavantası nasıl yardımcı olur? Breathe Right burun bantları soğuk algınlığı ve alerjiye bağlı burun tıkanıklığının giderilmesine yardımcı olur. Zaten alerjim de var. Sürekli soğuk algınlığı içerisindeyim. Daha sonra kutudan bakalım neler var. Breathe Right burun bandı 2 adet numune satılmaz diyor. Standart boymuş zaten. Bir tane de 2 tane çıkıyor. Kaç tane gelmiş? 10 tane. Yani toplamda 20 tane var. Böyle de bir kutu var. Standart boy. 10 tane çıkıyormuş. İlaç içermeyen bir burun bandı. Daha önce ben bir burun bandı kullanmıştım yıllar evvel ama hiç memnun kalmamıştım. Bakalım inşallah bu güzel çıkacak. Şuradan mı açılıyor diye bakacağım. Evet, içinden 10 tane var bunun da aynısı. Şunu alayım. Açmak istiyorum. Becerebilirsem. Göstermek istiyorum size. Gece yatmadan önce burnunuzda herhangi bir makyaj, bir şey olmaması gerekiyor. Daha sonra açamadım bu arada. <laughs> Bayağı sağlam yapılmış bir poşet. Ambalaj.
Şuradan da okumak istiyorum. Burnunuzu temizleyin diyor. Ve şu şekilde burnunuzun tam ortasına yapıştıracaksınız. Tabii ben becerip açamadığım için, daha da önce de açmadığım için şu an sıkıntı oldu. Sizinle beraber açmak istedim kutuyu. Çünkü ben Fikrimühim'i seviyorum. Fikrimühim'den gelen kutuları seviyorum. Böyle bir burun bandı. Kokusu çok güzel. Hafif bir lavanta kokusu var. Kesinlikle ağır değil. Bunu buradan iki tarafından da açıp burnunuzun tam ortasına şu şekilde gösterdiği gibi yapıştırmanız gerekiyor. Fikrimühim'i de anlatmak istiyorum. Fikrimühim'i ben daha önce internette görmüştüm. Tesadüf eseri. Kayıt oldum. Çok basit bir kayıt işlemi var zaten. Daha sonra bana bir anket gönderdiler. Bu anket Nescafe ile ilgiliydi. Ben o anketi cevapladım. Aradan bayağı bir zaman geçti onun gelmesinde. Böyle bir 20 gün falan sonra bir kargo geldi. İçinden yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 12 tane Nescafe White Chocolate Mocha çıkmıştı. Güzeldi ambalajı falan. Onun videosunu çekemedim tabii. O zaman YouTube kanalım yoktu. Şimdi geçen hafta falan yine bir anket gönderdiler. Bildiğim kadarıyla da herkese anket göndermiyorlar. Anladığım kadarıyla hani kategorilere göre ayrılıyor. Yaş, bölge. Onlara göre bir anket gönderdiler. Arkasından bir onay kodu gönderdiler. Katılmamı istediler. Ben de katıldım. Ortalama dediğim gibi 5 gün içerisinde de kargom elime ulaştı. Ben memnunum Fikrimühim'den. Breathe Right zaten marka olarak seviyorum. Çünkü çok tanınmış bir marka ve bildik bir marka. O yüzden ben bunu deneyeceğim. Memnun kalmazsam da tabii ki fikrimi belirteceğim. Memnun kalırsam da Fikrimühim'e tabii ki yazacağım. O yüzden böyle. Fikrimühim'e siz de kayıt olmak isterseniz size de böyle anketler gelebilir ve sürpriz hediye kutuları çıkabilir. Görüşürüz. Kolay gelsin.